Çıkacak, çıkamıyor oğlum ya.
Hocam.
Ne diyorsun oğlum sen? <laughs> Sen bu tarafa geçebilir misin lütfen?
Tamam abi, geçiyorum abi.
Geçebilir misin? Geç geç, orada durmayın, dikkat edin diyorum size. Bak bak çantan ne güzel açık böyle hırsıza on numara gel diyorsun gel. Gel yavrum diyorsun gel. Ulan ben çocuk mocuk tanımam vallahi bak sopayla gelirim sırtına. Git öbür tarafa. Babanı döveyim mi? Döverim babana.
Şimdi Aksaray'dayız. Eskiden buraları çok seviyordum ama artık belki birçoğunuz da sevmiyordur. Çünkü kendi ülkemizde yabancı gibi hissettiğim tek yer burası benim. Evet arkadaşlar, Sirkeci istasyonunda indik. Ali Usta'nın yerini merak edenler için Sirkeci Marmara İstasyonu'nun karşısında tam Yapı Kredi Bankası var, görüyorsunuz. O bankanın biraz ilerisinde Turkcell var. Şimdi oraya doğru ilerliyorsunuz. Buradan sağa döndüğümüz zaman Ali Usta ile karşılaşmış oluyoruz.
Bak bak çantan ne güzel açık böyle hırsıza on numara gel diyorsun gel. Gel yavrum diyorsun gel. Bakın ceplerinize cep telefonlarınıza dikkat edin, ortada durmayın. Dikkat edin diyorum size. Evet söyleyin bana şimdi. Gel buraya. Söyle bana genç adam. İlerle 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 biraz daha. Dön viraja. Viraja dön kardeşim. Gel bu tarafa şöyle. Gel biraz daha. Gel şöyle. Abi gelsene sarı. Gel ilerle lütfen. Gelin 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 şöyle gelin. Aha. Aldık. Limon sıkabilir miyim acaba? Aha bak buraya. Al şunu. Bunu tut alttan bırakma üstüne başına dökülmesin.
Arkadaşlar bakın yol kapanıyor. Devam edelim lütfen.
Bunu tutup alttan bırakmayın.
Yol abi yolda yol ortasında beklemeyin.
Al şunu bir, iki, al şunu elinden önüne bak. Al şunu geçir poşete çık oradan. Geçir abi çık oradan bak adam çıkacak çıkamıyor oğlum ya.
Hocam.
Sen bu tarafa geçebilir misin lütfen?
Tamam abi, geçiyorum abi.
Geçebilir misin?
Şimdi sana. Hayatında görmeyin heyecanı bir arada yaşatacağım sana. Bak buraya, takip et beni. Yeter mi bu? Önüne bak, bak buraya. Yeter.
Arkadaşlar bakın yolu kapatmamaya çalışın bir zahmet.
Hı hı. Kırık tutup bakıyorum, bırak o üstünü başını bakılmasın. O elindeki poşeti bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak.
Bekleyenler bu tarafta bekleyebilir.
Gel bana, gel bana.
Karşıda beklesin.
Oğlum gel bana diyorum sana, sen Türkçe anlamıyor musun? Hadi gelin bu tarafa kardeşim. Dön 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 şöyle viraja dön. Dönün viraja gel. Kapatın şurayı, sıfırlayın bakayım, sıfırla. Sıfırla sıfır sıfır sıfır. Gel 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 şöyle yaklaşın. Gel bakayım, çekil oradan, çekil oradan.
Poşet yok.
Azıcık
Kimin bu? Tofi, Tofiş'in.
Topişin. Bak bu teyzenin arkadaşı, tamam mı?
Tamam, bu, bu az acılı. Limon sıkabilir miyim buna? He he, bak buraya Tofiş'im. Yeter mi bu? Nar ekşisi. Aha, bak buraya. Çocuklar oradan çıkar mısınız?
Hocam bu tarafa gelin gençler, burada gençler burada.
Çocuklar oradan çıkar mısınız lütfen?
Bak bak mağazanın önüne gitmeyin, burada burada.
Lan çocuk!
Burada. Böyle.
Gel bu tarafa şöyle. Aha. Aferin.
Gel sen de hocam.
Al şunu Tofiş'im. Ver.
Sana sana yolu kapatıyorsun ya.
Aferin sana, hadi.
Gel burada dur, fırçamı yemek istiyorum.
Tamam, bir de limon.
Ali Usta'yı buradan içeriden birader hemen veriyor. Burası show, içerideki de A T V.
Arkadaşlar beş liraya dürümle ayranımızı aldık. <laughs> İçini bayağı doldurduk. Tadı gerçekten harika arkadaşlar. Hani kiremit gibi görünse de süper bir tadı var. Daha önce hiçbir çiğ köftecide yemediğiniz bir çiğ köfte olabilir. Bence gelmenizi tavsiye ediyorum.